Serçeler, küçük ama büyük bir mucize. Dünya üzerinde yaklaşık 1.6 milyar serçe var. Peki, bu küçücük kuşlar nasıl hayatta kalıyor? Serçeler, doğada en yaygın bulunan kuş türlerinden biridir. İnsanlarla iç içe yaşarlar ve şehir hayatına mükemmel şekilde uyum sağlamışlardır. Yemek konusunda tam bir fırsatçıdırlar. Tohumlar, böcekler ve hatta ekmek kırıntılarıyla beslenirler. Hatta bir serçenin fast food mekanlarında yiyecek çaldığı bile gözlemlenmiştir. Hızları saatte 50 kilometreye ulaşabilir. Küçük ama inanılmaz çevik olan bu kuşlar, avcılardan kaçarken hızlı manevralar yapabilirler. Tek eşlidirler ve çiftler ömür boyu birlikte kalır. Yuva yaparken ise harika mühendislerdir. Saman, yaprak ve tüyleri ustaca kullanırlar. Ancak dikkat! Son yıllarda serçe nüfusu hızla azalıyor. Şehirleşme ve tarım ilaçları onların besin kaynaklarını ve yaşam alanlarını tehdit ediyor. Bahçenize biraz ekmek kırıntısı veya tohum bırakın. Onlar da size neşeli cıvıltılarıyla teşekkür etsin. Beğen ve paylaş, doğanın bu küçük mucizesini daha çok kişi tanısın.